Kars'tayız. Eski Ruslardan kalma bina, Baltık mimarisi ve Baltık mimarisinin en güzeli şehir planlaması. Şu kaldırımın genişliğine bakın. Şimdi sizin için sayacağım. Kaç adım? Kenardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani yaklaşık bir adımım 70-80 metre, tam 1 metre olması da 70-80 metreden baksak 7-8 metre gibi bir kaldırım genişliği var. Şuraya bakın. Bir de günümüz Türkiye'sindeki şehircilik planlamalarına bakın. Ne kaldırım var, ne yol var, ne otopark var. Bizim şehir planlayıcıları herhalde başka bir dünyada yaşıyorlar.